Ben geldim. Nasıl gidiyor?
Kapa. Gözleri kapa gözleri.
Ne, ne oldu?
Gözleri çok acil kapa, orada dur şu an. Ben geleceğim alacağım seni. Dur orada yürüme.
Özgür.
Fazla sorgulama. Dümdüz ilerleyeceğiz. Kap, gözleri kapatır mısın?
Neden?
Sen sahne dinle susar mısın?
Kapalı. Tedirginim şu an. Emre merhaba.
Basamak var, dikkat et.
Merhaba.
Basamağa bas.
Dikkatli.
Ayağa kaldır basamağı.
Basamak var deniyor.
Gözleri kapa.
Ya Özgür.
Gözleri kapa. Şurada boşluk var, oraya takılmasın. Heh, gel gel.
Tamam.
Çantadan da artık yani bir...
İpucu verir misin biraz?
Ya bir, bir, bir saniye gel çok ya. Bir şey... İyi mi ayağın?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Heh.
Kesin evlenme teklif edecek.
Nasıl oldun?
Neyi nasıl buldun?
Ofisin, yeni ofisin. Hayatım senin için hazırlattım. Yeni halkla ilişkiler müdürümüz için. Sürpriz. Oldu.
Sürpriz. Gerçekten sürpriz oldu. Sen beni bunun için mi?
Ya senin geri dönmen şart artık Ezgi yani.
Sevgilim, gerçekten çok güzel olmuş. Yani beni düşündüğün için çok teşekkür ederim. Ama Özgür biliyorsun bizim birlikte çalışmamamız gerekiyor. Yani o zaman iş ve aşk birbirine karışıyor ve kötü şeyler oluyor. Bunu en kötü şekilde tecrübe ettik.
Ya böyle karışıyor marışıyor diyorsun ya.
Hı hı.
Sen asıl benim yanımda olmayınca o zaman bende bir şeyler karışıyor. Benim bir taraflarım birbirine dolanıyor.
Hı.
Olmuyorum ben yani.
Hı.
Vallahi karman çorban oluyorum. Hiç, hiç olmuyor. Biz, Ezgi bir şey söyleyeceğim. Hı. Bizim fiziksel olarak yakın olmamız gerekiyor. Hı. Anlatabiliyor muyum? Benim gözlerim gözlerine, gözlerim dudaklarına, ellerim ellerine değecek yani. O anladın mı demek istediğimi?
Ama, ama sen hile yapıyorsun.
Ha. Ne hilesi, ne, ne hilesi, ne yapıyormuş?
Hile. Hile yapıyorsun işte.
Ne hilesi?
Yani sana karşı olan zaafımı kullanıyorsun. O zaman ben doğru kararlar veremiyorum.
Tamam ya bıraktım, tamam haklısın tamam.
Ya Özgür yapma, aşk olsun.
Aa, aa yok yok vallahi yok tamam haklısın ben. Ama şunu bil, sen yanımda olmayınca hiçbir şey yolunda gitmiyor yani. Uğurumsun benim yani.
Sevgilim bak her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok bugün. Bak mekan tertemiz, insanlar mutlu. Her şey güzel. Sorun falan yok, çıkmayacak da. Böcek!
Ne oluyor?
Böcek geliyor.
Sakin.
Ha işte başladık.
Özgür ne oluyor?
Bir şey yok tamam.
Böcek?
Bir şey yok. Tamam sakin ya.
Böcek mi?
Sakin. Sakin yapacak bir şey yok tamam ya sakin. Şey yap hanımefendi bir şey yok ya organik.
Böcek mi ördek mi o ya? Hizalı bir şekilde yürüyorlar.
Böcek ah ne güzel sıralı yüzüyor orada.
Mutasyona uğramışlar.
Ah!
Aa.
Atladı.
İçeri mi girdi?
Ha?
Ay şurada.
Nerede?
Kafanda, kafanda. Şurada.
Nerede?
Ben şurada gördüm ya.
Nerede?
Ay, şurada gördüm.
Ya nereden girdiğinin önemi yok içimde.
Şurada gördüm. Şurada gördüm.
Saçmalama. Ne yapıyorsun? Beni mi dö...
Şurada.
Ah!
Şurada gördüm en son.
Nerede? Şurada mı? Şu hareketlerime bak.
Bebeğim halledeceğiz. Söz veriyorum halledeceğiz.
Dursana.
Tamam sakin ol. İyisin değil mi? Kilitlendin mi çünkü?
Üstüme yapıştıracaksın.
Özgür iyi misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.